Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Brookhaven'a yeni güncelleme gelmiş. O güncellemeyi size tanıtacağım bugün. Bugün bakacağız güncellemede neler gelmiş, ben de çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Yorum atanlara bilirsiniz istek atıyorum, beraber oynayacağız. Evet arkadaşlar, bas. Başlayalım yavaştan çok uzatmadan. İlk arkadaşlar ben üstlere bakmak istiyorum. Üstlere bakalım güzel bir şey var mı? İnşallah vardır. Hah. Şimdi üstlere gelelim ilk. İlk bir üstlerde başlayacağız. Bakalım neler gelmiş. Güzel, inşallah güzel şeyler gelmiştir. Hı, su yeni gelmiş arkadaşlar. Bu yeni gelmiş. Herhalde bu var mıydı? Bu da yeni gelmiş herhalde. Bunlar yeni bak. Bunları ben görmedim. Su yeni yok. Bu vardı sanki. Bunlar yeni gelmiş herhalde arkadaşlar. Çok hatırlamıyorum çünkü yeni iyi eskileri. Evet arkadaşlar, yeni güzel kıyafetler de gelmiş. Acaba çok merak ediyorum, araba gelmiş mi? Yani çok merak ettiğim şey o. Ha, güzelmiş. Üstler. Bunlar bildiğimiz üstler falan. Su yeri gelmiş herhalde. Evet, bu yeri gel. Bu yoktu. Evet. Yanlış hatırlamıyorsam bu yoktu. Güzel üstler var burada. Güzel. Güzel yani. Bir sürü güzel üst var. Böyle hızlı hızlı göstermeye çalışıyorum çünkü daha bir sürü şeyimiz var. Bir dakika arkadaşlar. Ah, bu işte böyle. Hiç böyle tam da istediğim tarzda üstler gelmemiş. Hı, güzel. Üstler güzel. Daha vardı da çok uzatmak istemedim arkadaşlar. Hemen diğerlerine geçelim. Öyle buldum. Pantolonlar klasik sandıklar. Klasik, klasik, klasik. Su yeni herhalde gelmiş. Su hiç, bu herhalde yeni.
Uf. Hmm. Ee, yeni yeni. Bunlar yeni. Bunlar dediğim hepsi yeni değil, bazılar. Mesela bak. Su yeni. Ana taktı lan. Bunlar. Gördüğünüz gibi diğerleri ipi için. Kızlarınkine bakalım mı? Bakalım yine. Ya da dur. Direkt şeye geçeceğiz. Arkası ben bir aksesuarları merak ettim. Güzel şeyler gelmiş. Sırtlarla ilgili çantalarla. Güzel bir şey yok. Gelmemiş herhalde. Evet, gelmemiş. Hiçbir alt gelmemiş. Geldiyse de ben görmedim. Ve evet arkadaşlar, gelmemiş. Bakalım sonlara doğru gideceğim. Hepsi eskilerden. Sapkalara bakalım. Sapkalarda güzel bir şey gelmiş mi? Geldiyse güzel olur. Hmm, sandık yeni bir şey yok. Aa bak. Su yeni gelmiş. Su da gelmiş. Su yeni gelmiş. Bekle. E. Ha benim sapkam var diye. Su biberon yeni gelmiş arkadaşlar. Su kral şeyinin de öndeki de yeni gelmiş. Gördüğünüz gibi. Su kedi de yeni gelmiş. Su sapka da güzel yeni gelmiş. Hmm, başka başka başka. O ne lan? <laughs> Su yeni gelmiş, domuz kafası. Yanında da şöyle pijama değil. Pijama. Pijama ile uygun bir tane şapka gelmiş. Bu kadar. Diğerleri eski. Abi ya kuru kafa gelmiş. Heh. Ha, su maske gelmiş yeşil. Var mıydı o maske? Yoktu herhalde. Sevseyi gelmiş. Bandaj gelmiş. Kaplan şeyi gelmiş. Su kuru kafa gelmiş. Yine bir kuru kafa. Hmm, falan gelmiş. O kadar. Yok daha var. Yok böyle. Aa, çiçek falan var burada da. Bu kadar. Gözlükler buradaki şeylerde. Yeni gelen yok herhalde ya. Hepsi bildiğimiz. Değil mi? Baksanıza. Evet, hiçbir şey. Aa dur, gelmiş gelmiş. Sakal yoktu ve su sakal yoktu. Su da yoktu. Sular. Bekle. Böyle. Aa gelmiş, bir sürü var.
Su var mıydı? Su yoktu herhalde. Evet, yoktu bu. Bunlar ne? Ve sonra da bir var. Su sırt çantalarla ilgili hiç güzel bir şey gelmiyor. Hmm. Güzel. Güzel. Bunlar hiç bakmayacağım. Bunlar da kalsın. Evet arkadaşlar, şu an en ama en çok merak ettiğim şeye geldim. En çok en çok merak ettiğim şey arabalar. Ha. Bu ne? Bir dakika bir dakika. Bu ne? Tostos. Ana bu ne? Güzel bir araba. Güzel. Yani iyidir. Ah, bu ne lan? Şöyle özel bir arabamız daha var. Güzel bir en son bir araba. Güzel yani. Sev, güzel bir araba. Daha başka prem baba da premiumlara da gelmiş yeni arabalar. Sadece normala da gelmemiş. Bu ne? Ana. Bu, bu güzel bir araba, bunu kullanırım R P'de. Özellikle R P'lerde kullanılır bu araba. Efsane, efsane, efsane. Çok efsane. Ya bir dakika, ben şurada bir normal halime dönüyorum. Bu başka yeni araba var mı normallerde? Ha, yok arkadaşlar, bu kadar araba. Ana lan durdu. Ana bu ne? Alamıyorum. Bunun için yumurta yumurta lazım herhalde. Yumurta? Evet, yumurta lazım. Ben aslında bundan bir tane almıştım da hangisini almıştım hatırlamıyorum. Su, su mu almıştım? Yo, sarı da değil. Mavi olamaz. Bir mor deniyor. Mor mu? Bir dakika arkadaşlar, ben bunlardan bir tanesini almıştım. Güncelleme. Evet, mormuş. Mor, mor güzel. Size göstermek için moru aldım ben önceden. Yani güzel. Kullanırsınız. Ne arabası bir anlamadım. Tavşan arabası herhalde. Bakalım buradaki arabalar yenisi gelmiş veya gelmiş. Bu gelmiş. Uy, yarış arabası gelmiş. Bakın. Ala, alamıyorum ki. Ama yakında premium alacağım arkadaşlar. Yakında premium alma videom gelebilir, söyleyeyim. Bastan.
Güncelleme güzelmiş ya. Ben çok sevdim yeni güncellemeyi. Ev gelmiş mi? Ev yok herhalde. Evet. Bunlar bildiğimiz evler. Premium'a gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Yoya da gelmiş. Dur dur dur. Su var mı ya? Su yoktu herhalde. Bu yeni gelmiş olabilir. Keşke e, şöyle bir şey gelse. Adını sen söyle. Unuttum ya. Neyse. Belki aklıma gelse bir sonraki çektiğim videoda söyleyeyim. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadarlık olsun. Görüşürüz ve bay bay.